Yaptığımız kısa bir ped çalışması yapacağız izleyicilerimize ve size.
Evet. Merakla bekliyoruz.
Tamamdır.
Eldivenleriniz çok farklıymış bu arada.
Bunlar işte sporcu çalışma metotlarından birisi diyelim. Küçük gösteri yapacağız.
Evet, buyurunuz efendim. Kickbox antrenörü Öztürk Akpolat ve kickbox şampiyonu Hasan Yaşar'ı izliyoruz.
Evet, sol direkle başlıyoruz. Evet. Sağ direk. Kroşe. Sol sağ. Evet. Kroşe. 4 tane gir. Evet. Evet, kroşe direkt. Fent yap vur. Fent yap vur. Evet. Yeterlidir sanırım.
Çok güzel, teşekkür ediyoruz.
Biz de böyle stres atıyoruz işte.
İşte bu vuruşlarla.
Ben bayağı
<laughs>
<laughs> böyle heyecanla izledim. Hocam bir itirafta bulunayım. 2006 yılıydı.
Evet.
Voleyboldan sıkıldım. Dedim ki ben kickbox kulübüne kaydolacağım.
Öyle mi?
Evet, en yakın arkadaşımla kaydolduk. Sonra sizin bu yaptığınızı yapmaya başladık. Ben korktum, bir daha gitmedim.
Çoğunlukla herkes evet korkuyor.
Evet, ilk etapta korktu.
Özellikle bayanlar burundan, ne bileyim estetikten olduğu için korkuyor.
Şiddetli ya. Evet.
Ama genelde bir şey olmuyor.
Hatta benim tepkim şu olmuş. Ay acıdı ya, ben gelmiyorum. <laughs> Demek ki devam etmek lazım. Çünkü siz...
Evet, devamlılıkta olan bir şey. Şimdi biz 3 tane yumruk metodu uyguladık.
Evet, neler yaptınız?
Direkt yumruk, kroşe yumruk ve aparkat yumruk. Yani